İlk biz buradan girdiğimizde teknenin başına geldik. İşte sen içerideydin, bizi karşıladın sağ olasın. Dedim ki ya çok güzel bir tekne. Şimdi tekneye bakıyoruz ya işte hangi model bir tekneye geldik. Bazen dostlarımızın teknesini biliyoruz. Ben bu tekneyi ilk defa gördüm.
Hı hı.
E, Salona kırk fit bir tekne bu.
Evet.
Bu tekneden bize biraz bahseder misin abi? Çünkü sürekli görmeye alışık olduğumuz bir Bavaria, Beneteau, Jeanneau gibi bir tekne değil bu.
Hı hı. Değil.
Değişik bir tekne.
Evet.
E, size de göstereceğiz dostlar.
Evet.
Biraz bahseder misin abi?
Türkiye'de pek bilinen bir tekne değil. Satışı olan bir tekne değil. Biz de bir İngiliz'den aldık zaten tekneyi. Ondan sonra. Tekne Hırvat üretimi. Hırvatistan. Ondan sonra biraz böyle custom made gibi yapılmış bir tekne. Böyle hani aşırı seri üretimi olan bir takım şeyler hep elle yapılmış. Ondan sonra bir tekne. Fiyatı normal olanla bir yüzde on daha pahalı mesela. Jeanneau Beneteau, Bavaria teknelere göre, standart e, üretimi olan, seri üretimi olan teknelere göre. O da el yapımından kaynaklanan bir şey. Bir de e, bu, bu teknenin firma e, German Lloyd'u almak için bir iddialaşma yapmış ve onun standartlarını tutturmuş bir teknede.
Bu standartlardan da biraz bahsedersek abi.
Mesela e, elektrik sistemindeki e, kabloların kalınlığı ve bağlantılar, gövdenin sağlamlığı, mesela polyester değil vinlester. Ayrıca iki buçuk santim kalınlığında bir balza ağacıyla komple gövdenin içi giydirme. Onun dışında gövdenin burulmasını engellemek için e, demir konstrüksiyon, bunlar Alman standartında olmazsa olmazı istenilen şeyler. Bir demir konstrüksiyon var, burulmayı engelliyor. Ondan sonra işte direkt salma e, ölçü e, oranları. Bu bir, aynı zamanda e, e, yarış gezi sınıfı bir tekne Serkan.
Evet.
Bunun en belirleyici özelliği ana yelken ıskotasının tam e, havuzun ortasında olması.
Evet.
Ana yelkeni, bombayı buradan kontrol etme.
Bumba. Evet.
Böylece performans arttırıcı bir unsur bu, biliyorsun. Bu konforu çok bozan bir şey ama performansı arttıran bir şey. Teknenin içini birazdan gezeceğiz. Acayip bir gezi konforu var içinde. Her şey var yani. Ama bu arada çok alçak, daha dar, spor bir tekne ve donanım olarak e, arma ve salma uzun. Armada yüksek bumbası. Yelken alanı çok büyük. O oranda da salması daha ağır.
Salması ne kadar uzunluğu?
Salması üç ton civarında.
üç ton.
Tabii. Ondan sonra tekne yedi buçuk ton civarında.
Ne kadar bir draft var?
Ondan sonra draft iki on draftı.
iki on draftı var.
Uzun, uzunluğu iki on. Ondan sonra Yelken alanı gayet büyük dediğim gibi. Ondan sonra şu şeylerin sökülebilir olması, kutuların, ondan sonra bunda te-, arkada müthiş bir e, yarış teknesi şeyi alanı sağlıyor.
Aa.
Kullanım alanı genişliyor. Onu ben o bölge tamamen çıkıyor.
Bu bölge tamamen çıkıyor yani.
Yeni taktım hatta, çıkmıştı. Yarışlara katılmıştı kışın.
Aa.
Ondan sonra bir takım şeyler, bütün bunları sökerekten tekneyi bir anda çıplak hale getirip böyle bir yarışa da sokabiliyorsunuz. Yani çift amaçlı kullanıma uygun bir tekne. Ondan sonra e, valla memnunuz tekneler. Eğitim amaçlı kullanım için de çok iyi. Çünkü spor olduğu zaman çok rahatlıkla gelenler.
Yani bu tekneyle eğitim alabiliyorlar gelenler.
Çünkü her türlü donanım olduğu için teknenin üzerinde, spor tekne olduğunda da eğitim amaçlı da çok kullanışlı olmuş oluyor.
Evet.
Böyle bir durum.
Valla biraz da içine bakalım ya. Gelin dostlar hep beraber. <laughs> Doğan Hoca izin verirse.
Bakalım. <laughs> Ne demek abi, buyurun.
<laughs>
Şimdi Serkan, şu mobilyaya baktığımızda şu masif dönüşleri, masif işçiliği, şuradaki gördüğümüz şu masifler, kapılar artık yeni teknelerde, bu fabrikasyon teknelerde bunlar yüksek maliyetli olduğu için pek kullanılmıyor. Tabii Salona'nın yeni modellerinde de bu kadar fazla değil ama e, birazcık daha fiyat yüksek olduğu için bu bir de Alman standartını tutturmak için olsa gerek diye düşünüyorum. Masifi bol, ahşabı bol, kaplaması gerçek ahşap olan bir tekne. Bu tekneyi güzelleştiriyor, sıcak hale getiriyor gördüğün gibi. Tabii spor bir tekne olduğu için buzdolabı biraz küçük ama üstünü komple kapatıldığında, fırın üzerine kapatıldığında güzel bir kullanım alanı sağlıyor. Tabii bu bir gezi teknesi olarak düşünmemek gerekiyor bu tekneyi. Çünkü fazla ağır olmaması için küçük buzdolabı, işte bazı şeyleri minik, fazla eşya dolabı falan yok. Ondan sonra çok yayılmaya gelen bir tekne değil yani. Netice itibariyle. Gezi teknesi arayanlar, ben sadece konfor istiyorum diyenler için biraz şey olabilir, sıkıcı olabilir ve e, kullanım alanları dar gelebilir. Tekne bu tarafa doğru geldiğimizde e, teknenin güzellikleri bu yandan açılma camlar müthiş bir ferahlık sağlıyor tekneye. Acayip havadar sağlıyor. Biraz evvel bahsetmiştim, hatırlarsın. Tekne iki buçuk santim bazı ağacıyla gövde komple kaplanmış durumda. Şu anda içinde farkın, farkında mısınız? Bütün gün sıcağı yemesine rağmen tekne ne kadar serin içi. Hiç böyle fırın gibi değil.
Evet abi çok serin.
Normal tekneler fırın gibi olur hani böyle havada. Onun sebebi de o ağaç, bazı ağacı müthiş bir izolasyon sağlıyor. Yazın serin, kışın sıcak oluyor tekne. Asla böyle çok fazla rutubet olmadı. Kış boyunca ben takip ettim tekneyi. O da müthiş bir artı. Elektronik e, ve elektriksel aksama gelince bir e, pano yapmışlar. Panoda da böyle çok özel, bildiğiniz evlerde kullanılan, fabrikalarda kullanılan sigorta sistemini kullanmışlar. Yani sigorta attığında tak bu atmış oluyor. Bunu açtığınızda sigorta açılıyor. Hem açma kapama düğmesi hem sigorta. Bu da müthiş bir e, güvenlik açısından Bir üstünlük sağlıyor tekneye. Ondan sonra ön tarafa doğru geldiğimizde ön tarafa doğru geldiğimizde burada güzel bir master kabin master kabin var. Yine master kabinde ahşaplarla güzel bir dekorasyon sağlanmış. Kendi içinde özel e, duşu tuvaleti var. Yani çift tuvaletli bir tekne. Çift duşlu tuvaletli bir tekne. üç artı bir derler yani evlerde.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Onun gibi üç kamera artı bir salonumuz var. Arkada da yine iki tane böyle, böyle bir tekne için e, bol yatma kapasitesi var. İki tane kameramız var. Ondan sonra yani ikinci bir tuvaletimiz var. iki bin beş model bir tekne bu Serkan. Ama tuvaletine girip şöyle bir baktığınızda pırıl pırıl bir tekne. O yüzden biz de şimdi
Abi şu anda fuardaki tekneyi geziyor gibiyim. Açık söyleyeyim.
gerçekten öyle. Çizik yok gördüğünüz gibi mobilyasında.
A- Ama sizin e, sizin teknelere birazcık özel bir durum bu.
Bizim de işimiz bu tabii ki.
Çünkü e, yani diğer üçüncü tekneyi görmedim ama e, iki tekneyi biliyorum.
Öyle.
E, yani pırıl pırıl tekneler ve her şeye çok dikkat ediyorsunuz.
Şimdi alırken de tabii biz bu teknenin peşinde iki sene koştuk. Ben söylemiştim sana. Ee, böyle temiz tekne bulmak çok zor yani. on beş yaşında böyle bir tekneyi bulamazsınız. İngilizler bunu yılda iki, iki ay kullanıp sonra giydirip karada saklamışlar. Öyle olunca tekne çok iyi korunmuş. Yani hiç rutubet almamış. O bazı ağacı sayesinde de hiç rutubetlenmemiş. Şuraya bakın, beyaz. Bu beyaz kumaş yani, deri değil şu gördüğünüz. Ee, pırıl pırıl kalmış. Biz de tabii bunu almak için bayağı bir uğraş sarf ettik ama sonunda başardık. Şimdi tepe tepe kullanıyoruz.
Büyük ihtimal kameradan ilk başta deri gibi gözüküyor zaten.
Tabii.
<laughs> Ama tertemiz hepsi. Aa, çok e, güzel bir tekne, çok ferah bir tekne. Gerçekten serin bir tekne.
Evet.
Yani gerçekten serin bir tekne.
İçeride otursaydık gerçekten şey terlemezdik yani.
Evet.
Biz bazen hani böyle öğlen sıcağında oluyor. Ondan sonra dışarıdan vazgeçip içeriye girdiğimiz oluyor. Daha serin oluyor içerisi. O da birçok teknede olmayan bir avantaj.
Çok güzel.
kırk beygir motoru var. Yanmar kırk beygir motoru var. Ondan sonra e, kırk beygir motor bir kırk fit bir tekneyi çok rahatlıkla e, istenilen hızlara ulaştırabiliyor ve güce ulaştırabiliyor. Ondan sonra alüminyum, yine yanmaz süngerin üzerine alüminyum kaplama yapmışlar. Bu iyi bir özellik. E, yangın anında hızlı yayılmayı engeller. Artı sprinkler sistemi var. Biraz daha aşağıya doğru indiğinizde şu kırmızı gördüğümüz tüp yangın anında içindeki sıvı genleşip patlıyor ve otomatik olarak yangını kendi kendine söndürüyor.
Yangın söndürüyor.
Sen hiç müdahale etmeden kendi kendini söndüren bir sistem de koymuşlar. İngilizler bunu sonradan takmıştır bence diye düşünüyorum. Çok başarılı. Motorumuz da pırıl pırıl.
Motorun bulunduğu yer de pırıl pırıl.
Herkes bana, evet Serkan, herkes bana şey der ya hocam çok titizsiniz falan filan. Aslında ben titiz değilim. Normal vasat bir denizciyim. Ben ne zaman Hollandalı denizci arkadaşlarla tanıştığımda, Almanlarla, İtalyanlarla tanıştığımda ve onların yıllardır dedelerinden kalan teknelerini kullandığını ve teknelerin pırıl pırıl olduğunu gördüğümde şok olmuştum.
Ve kendimi yeterli bulmamıştım yani o zaman. Ee, yani tabii Türk insanı tekneleri araba gibi görüyor. Hani bineyim, kontağı çevireyim, gideyim. Sokaktaki bir araç gibi düşünüyor. Halbuki tekne sokaktaki bir araç değil. Evimiz neyse tekne öyle olmalı. Tekne çok temiz ve bakımlı olmalı. Devamlı, çünkü tekne bizi denizde hem koruyor, hem kolluyor, hem de güveni sağlıyor. O yüzden çok bakımlı olması gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Mesela burada bir kişi uyuyabiliyor Serkan. Şuraya gösterirsem burada bir kişi şuraya kafasını koyabiliyor. Şurada hemen şuraya gel. Burada yemek yapabiliyoruz abi. Arada ne kadar var? iki metre fark var. Hemen bu tarafa doğru dönüyoruz Serkan. Şurada tuvalet var. O da iki metre. <laughs> Yani iki metrelik bir üçgenin içinde yemek yapılabiliyor, tuvalete giriliyor ve uyunabiliyor. Eğer biz hijyeni bu şekilde sağlamaz da birazcık gevşetirsek anında mikrop kaparız, hasta oluruz. Bir anda ortalık karman çorman olur. O yüzden teknelerde evimizden de ekstra hijyeni ve anında temizliği sağlamamız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Tekne yaşamı bunu gerektiriyor. Tembel adam işi değil.
Hele ki böyle pandemi süreçlerinde en önemli şeylerden bir tanesi, e, yani şu anda mesela biri eğitime gelse ilk böyle düşüneceği şeylerden bir tanesi hijyen.
Of of of. Kesinlikle.
Değil mi abi? O yüzden de e, hijyene kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Gerekiyor. Teknelerde çok önemli. Ee, bizi teknemizde de ilk gelen insanlar gelince oh hocam dediler, hani görünce içimize sindi. Tamam. Gönül rahatlığıyla tuvaleti kullanabiliriz. Burada eşyalarımızı, yiyeceklerimizi dolaba saklayabiliriz diye düşünüyorlar. Tabii bu bir ticaret yapıyoruz biz. Için çok önemli ama ben bunu sadece ticaret için söylemiyorum Serkan. Yani e, kendi özel amaçlı kullanımlarında da insanların bunlara dikkat etmesi gerekiyor.
Dikkat edilmesi gerekiyor.
Bu benim titizliğimle alakalı olan bir şey değil. İnsanlar bazen yanlış anlıyor beni. Bu benim değil, olması gereken e, bu. Yoksa e, siz evinizde ne kadar titizseniz teknenizde daha da fazla titiz olmanızı şiddetle öneriyorum yani.
Evet, çok teşekkür ederim abi. Güzel tekniği de bize tanıttığın için ekstra teşekkür ederim. Sağ olasın. Doğan abi çok teşekkür ederim sana hem verdiğin bilgiler için hem bu güler yüzlü enerjik e, sohbetin için. Daha teknenin başında ilk geldiğimiz andan beri çok enerjiktin.
Teşekkür ederim.
Bizi enerjik karşıladın. O enerji de bütün dostlara geçmiştir zaten.
Sağ olasın.
Yıllarca bu denizlerde e, birçok kişiyi eğitmeni e, ben gönülden istiyorum. Çünkü sadece bu marinada e, belki yüze yakın var mıdır abi?
altmış yetmiş vardır kesin.
altmış yaş, tamam elliyi geçtik, yüze yaklaştık. E, o kadar insanı denizci yaptın. Senin öğrencilerin şu anda bu marinada tekneleriyle birlikteler. Bu çok güzel bir şey. Nice insanları, bu hayali olan insanları e, denize kavuşturmanı diliyorum. Sana da sağlıkla birlikte nice uzun ömürler diliyorum denizin üstünde. Bizi kabul ettiğin için de e, bütün her yer deniz dostlarıyla birlikte sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Serkan'cığım.
Çok sağ ol.
Buralara kadar geldiniz. Emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Ba- Ne demek abi?
Hem de sizleri tanımış, yakından tanımış oldum. Çok mutlu oldum.
Vallahi ben de çok mutlu oldum.
Çok sevdim.
E, denizin üzerinde de seninle bir gün seyir yaparsak onu da dostlarımızla paylaşırız.
Bir gün ikinizi de davet edeceğim tekneme, size özel.
Davet olarak e, yelken yapacağız beraber.
Ya sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sözüm olsun.
Dostlar kendinize iyi bakın. Her yer deniz olsun diyoruz <laughs> hepimize.
Aynen.
Hoşça kalın dostlar.